Bir tane mega şövalye, bir tane Pekka, bir tane valkür, bir tane prens. Yani ne kadar sağlam kartlar varsa hepsini ekledim desteğe. Evet, karşıda da bir tane sağlam bir e, kart varmış. Mini Pekka. Bakalım. Önemli olan aynen elindeki çöp birimler. Ne atacaksın? İskelet ordusu, minikler, minik iskelet. O da değil. Bu rakibimiz de bu arada yani hem elit barbarları var hem mini Pekka'sı var. Bana benzer bir deste oynuyor aslında. Şimdi havadan bir şey olacak mı? Minyon sürüsü falan gelebilir. Beklerim bu adamdan. Yalnız ben bunu yollarım çünkü onlar mega şövalyeyi eritemeyecekler. O yüzden gelelim kuleye vuralım. Zıpla bakayım. Ah be, zıplasaydın o büyücüyü alırdık oradan. Yani tamam, olur. Büyücü kulede kaldı. Köprüde kaldı. Şimdi aynen. Tam onu diyecektim, minyonları var diye. Tamam. Yani dur, vurmasın onlar. Vurmasınlar. Minyonları var. Büyücüsü var. Mini Pekka'sı var. Elit barbarları var. Tamam. Onları buraya çekeceğim. Bir dakika, kartlarını sayıyorum. Elit barbar, mini Pekka, büyücü, oklar çıktı şimdi. Minyonlar. Ee, bir şey daha attı. Ne attı o? Dur yollayalım tekrar prensi. Minyonlar. beş tane kart saydım. Ha, bir de korumalar vardı. altı. iki tane kartını görmedik henüz. Tamam. Ok. Direkt ok. Çok güzel. Gider vurur. Yani ya da vuramaz. Ya çok of çok güzelsin. Çok güzelsin. Tam çok erken attım diyecektim ki. Oraya öfke bıraktı. Bu arada elinde bir tek minyonlar var. Arkadan ejderha destekleriz ama bu kadar iksir karındayken ikisini yollamam gerekirdi arkadaşlar. Yani o dondurma pek bir işe yaramaz. Bir de yavru ejder yollayalım. Havaya karşı çok çaresiz. İyi oyundu. Tüh. Adam vazgeçmiyor ama imkansız yani. Oradaki çünkü evrimli Pekka. Gitgide doluyor yani canı. Hem hava konusunda sağlam hem kara konusunda sağlam. Tek sıkıntısı hızlı bir deste değil yani. Burada Prens'e başlayacağım. Çünkü bir tane hava kartım var. Şimdi havadan bir şey oynar. Balon malon gelir. Lazım olur. Tamam. Burada havadan bir tanesini bırakabiliriz şöyle. Ya da bir valkür bırakalım. Oklar da geldi. Yani tamam.
Okları savunmaya gerek yoktu bence ama. Şimdi bu adam X'yi oynuyor olabilir. O yüzden temkinli olalım. Şu ejderha atalım çünkü roket falan da vardır. Ee, X'yi oynarsa bazen roket de oynuyor. Şimdi buna roket atar ama bunu atmaz. Tamam, bize safe gidelim. X'ini bırakırsa direkt mega şövalye bırakırım. Tamam. En azından roketi yokmuş. Şimdi bu benim arkadan Pekka falan bırakmamı bekliyor. Yani arkadan bir şey bıraktığım an köprüye bırakacak. O yüzden sakin oynayacağım. Hatta Valkür bırakalım. Valkür bıraktığım için de bırakabilir. Hemen Pekka'ya bırakırım zaten X'ini bırakırsa. Tam bırakmadı. Bir sonraki el bırakabilir. Oku direkt bırakıyorum çünkü onlar evrimli. Güzel. Ee, şeyler şey atar. İskelet yok muydu bunun? Minik iskeletleri. Şöyle bir yavru ejder atalım. Şimdi en arkadan bir Pekka bırakacağım. Ve X'yi bırakacak. Bu da bırakamayacak şu an, bırakamaz. Yavru ejder falan var orada. Bir tane daha vur. Çok güzel. Hiçbir şey atmıyor. Hiçbir şey atmadı. X'ini kullandı. Şöyle tam aralarına bir valkür. Hiç hava kartı bırakmadık. Okları hemen bırakmamız lazım oraya. Ne kaldı olur? Prens ve yok, onu çok rahat savunur o. Bize evrimleri lazım ki çevirdik onları. Şu an oraya savunmaya çalışsın. Biz geleceğiz, sağlam geleceğiz arkadaşlar. Bırakacak bakalım X'ini. X'ini bırakmazsan ben ne var ne yok bırakırım. Onu niye köprüden bıraktı? Bunu tutabilecek mi? Çok merak ediyorum ya. Yaşıyor. Pekka'nın mı? Pekka ölmüş ya. Yakaladık galiba. Tamam, onlar biraz olsun vuracaklar. Biz de yine sağlam geleceğiz. Tamam mı?
Çok güzel. Ok, ok, ok lazım. Tamam. Ejderhayı bırakıyorum. Havadan destek. Ve tutamadı. Yani zaten bayağı iyi savundu. Bayağıdır. Bir saattir. Romanyalı biri geldi. Şimdi en geriden Valkür'le başlayalım. Bu arada bu destenin de şöyle bir güzelliği varmış. Kafa çok rahat. Hiç strese, heyecana gerek yok. Böyle bir iksirleri oraya buraya, şuraya buraya kasmaya gerek yok. Direkt yapıştır gitsin yani. Tamam, şöyle bir şey yapacağım. Pekka'yı geriden bırakalım. Yalnız iksirim yetmesi lazım. İksir yetmezse Pekka'mız ziyan olur. Hadi yetmen lazım. Bir tane vurucu oku, kaçarı yok. Ta en azından geri kalanı vurmasın. Vur bir tane Pekka. Tamam, oku harcamayacağım açıkçası. Çünkü iksir olarak çok geride kaldım. Bırakalım da alsın. Görevini yapsın havai fişekçi. Ana kulemi açarım en fazla. <clears throat> Havai fişekçi. Ee, Mega şövalye. Ben niye solda oynadım ya? Adamların adamın kartını sayarken rastgele bıraktım sol tarafa da. Neyse. Bu adam ne oynadı başka ya? Niye saldı? İki tane hava kartımız, iki tane kara kartımız var. En ucuz kartla başlayacağım. Valkür'le. dört iksir. Yani tamam. Pekka'yı mecbur bırakacağım. Çok fazla vurur daha maçın başında. Çünkü ilk kuleyi kaybedersek uzatmaya gelmeden kaybedebiliyoruz bazen. Oku hemen atmayacağım. Bir bakalım, belki başka bir şeyler daha yollar. Yollayalım. Güzel. Güzel. Kuleyi alabiliriz. Biraz daha destek atalım arkadan. Tamam. En kötü oraya ejderha vurduğu için oraya alacak. Ee, teşekkürler. İzin vermedi bu arada almama. Bakalım ne atacak. Binici geliyor mu? Gelmedi. Ana kuleyi açalım. Şimdi ana kuleyi açtık. Adam binici oynuyor. Elimizde bomba kulesi var. Daha henüz çıkarmadık. Ki ana şu an kullanacak bence biniciyi. Mega şövalye bekletiyorum. Koy biniciyi. Şu an şaşıracak bak bu arada. Vay be diyecek. Çünkü hem Eriyecek mi o? Eridi. <laughs> Düşene kadar eridi. Neyse zaten vurmak istemiyordum kuleme. Şimdi şaşırmadı bu arada. Hem Pekka hem Mega Şövalye kullandım. Genelde şaşırıyorlar. Savunalım. Maçı salabilir. Adama antiyiz yani. Oklarımız da var. Yavru ejderha, ejderhamız da var yani bir sürü. O yüzden bu deste aslında şöyle. Birçok şeye karşı cevabı var. Sadece çok ağır yani. Desteği kolay kolay çeviremiyorsunuz. Yani üç x'e girdiği zaman en sonunda iş yapar ama üç x'e kadar adam sizi alırsa alır. Şöyle bir Valkür oynayalım en köşeden. Yani buradan ejderha bırakmak için en köşeye bıraktım onu. Şöyle elektroya doğru bırakacağım. Oku direkt yolluyorum. O çok fazla vurur. Hemen bir yavru ejderha. Tamam. Kazandık yani. Bir ejderha daha bırakacağım. Mega şövalye gerek yok şu an. Adam vazgeçmiyor bu arada. Alın onu. Tamam. Bu tarafa aa, binici yine oraya attı abi. Enteresan. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Elimde oklarım da var ama önce bir yavru ejderha atalım. Okları sonra kullanırız. Tamam, savundu. Şimdi hava kartı bir tane var. Prens'le başlayalım. Gel hemen buraya. Aa, nasıl gelmezsin? Nasıl gelmezsin? Tamam, yapacak bir şey yok. O bayağı bir vurdu bize. Onu alsan yeter. Tamam, bir tane vurdun en azından. Hmm, şimdi. Elinden felaket kulesini çıkardı. Mega şövalye yollayalım. Te- tekrar çevireceğini zannetmiyorum. Binici oynuyor. Yani çok e, hafif bir destesi yok. Hızlı bir destesi yok daha doğrusu. Bekleyelim, ne atacaksın? Oku yolluyorum. Pekka'ya da yolladım. Şimdi felaket kulesi dönecek zaten eline. Ama bizim şu beş iksire ihtiyacımız var. Pekka yetişse o bile yeter. İkisini birden eritirse yanarız çünkü. Yapma. Yapma. Bir tane vurman lazım. Bir tane vurman lazımdı. İşte destenin bu yanı sıkıntı. Çok ağır bir deste. Ama bence kazanacağız yani. Çünkü adam iki tane şey birden felaket kulesini çeviremez. Adamın destesi de ağır. Atıcısı var. Binicisi var. Felaket kulesi var. Hepsi bunlar ağır. Yine bir prens yolladık.
Prens önüne eski taktik bir valkür bırakacağım. Elinde çünkü felaket kulesi yok bu sefer. Tomruk atar max. Şöyle bir şey yapalım. O kuleyi alacağız gibi. Yalnız oraya ok atsaydım o kuleyi alırdık biz. Yani şu atıcı yüzünden ok atamadım oraya. O yüzden çok fazla çalıştı. Ee, hemen şunu bırakalım. Tamam. Ee, ejderhayı bırakıyorum. Güzel tahmin etti. Alev topunu kullanmaman gerekiyordu bence. İşte burada birazcık sıkıntıya düştün. Hatta oku yolluyorum şimdi. Ah be Megacım, keşke atlamasaydın. Üç taca bile gidebiliriz buradan. Yalnız oraya net kaybetti. Binici gelirse bomba kulemiz var. Tamam, güzel kazandık. S K C Family. <laughs> Tamam. Ne oynadın? Ee, tamam. Yavru ejderha atalım. O yavru ejderha vurmasın o kadar kolay ya. Vurdu bile gerçi. Mega şövalye bekledim ama atmadı. Ne oynayacak acaba, çok merak ediyorum. Fıçı var. Büyülü okçu var. Tesla var. Alev topu var. Ne bu? Çok iksir harcadığı için bir yavaş yavaş Pekka ile çıkalım. Umarım bir anda golem falan bırakmazsın bir yerden. Aa, olur. Gel böyle. Şimdi biraz bekleyelim. Burada yavru ejderha ve oklar bizi kurtaracak. Tamam. Okları oraya kullanayım diye buraya kullandırtmadım. Mantıklı. Tam bir bait oyuncu. Bu arada iskeletleri de varmış. Ama birazdan Mega Şövalye karşı bir şey yapamayacak iskeletleriyle. Tamam. Hemen bir Mega Şövalye. Adam şu an demiştir ne oluyoruz?
Tesla. Elit Barbarlar. Büyücü. Fıçı. İskelet ordusu. Gibi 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 gibi. Bir Valkür bırakalım. Evet, iki x'e girdik. Onu buraya çekelim. En geriden Pekka oynayalım. Valkür orada tutması çok güzel oldu. Bayağı bir uzun süre bekledi. Geride kalmış oldu. Bu desteği bir kasırga güzel gider aslında. Tamam. O çok güzel olacak bizim için. Okları oraya kullandırmamı istedi ama ben kullanmam arkadaşlar. O sen ne yaptın? Çok yanlış oynadın. Çok yanlış oynadın. Şu an maç gitti zaten. Alev topu niye yolladın oraya? Ok. Kurtaramaz abi. Tamam. Bunu da kazandık. İki tane hava kartımız da var ama ben prens oynamak istiyorum. Olur. Oraya hemen bir... Tamam. Yani o buraya alacak, ben oraya alacağım gibi bir şey oldu. Böyle gider bu. Böyle gider. Yalnız ben daha fazla vurdum gibi ama yok, o daha fazla vurdu. Şimdi yalnız şöyle bir durum var arkadaşlar. Onu ben bırakacağım. Zaten sol tarafa daha çok hasar verdi. Biz bu maçı kazanacağız tabii ki de. Öyle kaçmak yok. Bir mega ile başlayalım geriden. Şu an kazandığını düşünüyor ama ben kazanacağım, merak etmeyin. Güzel. Ah, me- mega şövalye biraz da tutması güzel oldu. Az bir şey de olsan tuttu. Tabii bu hali bizim bir işimize yaramıyor. Biz evrimli halini kullanacağız arkadaşlar. Şöyle bir... Tamam. Yani tamam. Havadan bunu yollayalım. Havadan sudan. Kule vurmasın o. Tamam. Çok fazla iksir harcadı bu arada. Dirty Morty. Ne yapacak bilmiyorum. Olur. İksiri çok harcadığı için ben yine geriden bir pekka oynayacağım. Yani olur. Ok. Geriden Pekka mı oynayayım? Buradan bak mega atabilir her an.
Geliyor mu mega? Gelmedi, okey. <laughs> Niye öyle bir şey yaptın? Şimdi havadaki iki kartı da bırakırsam eğer işin rengi değişir arkadaşlar. Çünkü yarasaları var. <clears throat> Evet, burada maçı kaybetti adam. O yarasalar hiçbir işe yaramaz ki. Okları da yollayalım. Oklara gerek yokmuş ya. Hiç gerek yokmuş. Teşekkürler dostum. Vermeyeceğim orayı da. Al sana. <laughs> Tamam, güzeldi.